Sandalyenin yahut taburenin üzerinde oturarak namaz kılmak caiz midir? Bu şekilde kılınan namaz geçerli midir? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Uhud Harbi'nden sonra Mescid-i Nebevi'de akşam namazını oturarak kılmıştır. Buna istinaden nasıl ki kıyam farzdır, Allah Resulü zaruretten ötürü kıyamda yani ayakta durmayı terk etmiş ve oturarak namaz kılmış. Aynı şekilde teşehhüd yani oturmak da farzdır. Bir zarurete istinaden teşehhüd terk edilebilir. Ama zaruret olmaksızın keyfi bir şekilde teşehhüdü yani oturmayı terk etmek o namazı geçersiz kılacaktır. Buna istinaden ayakta durabilen oturarak namaz kılamaz, oturarak namaz kılabilen sandalyenin üzerinde oturarak namaz kılamaz. Eğer zaruret olmadığı halde sandalyenin üzerinde namaz kılarsa bu kıldığı namaz geçersiz olacaktır kardeşlerim. Günümüzde özellikle cuma ve farz namazlarında camilerde yerde oturduğu halde ayaklarını uzatabilerek namaz kıldığı halde sandalyede oturan kardeşlerimiz var. Onların bu namazları geçersizdir kardeşlerim. Aman ha bu konuda dikkat edelim lütfen.